Orada mısın? Harika. Evet bu gece. Mümkünse bir an önce. Hayır ben ararım seni. Tamamdır. Bence de tamamdır. Yemek hazır Nil Hanım. Masayı hazırlayalım mı? Benim hiç canım istemiyor. Siz yiyin Nurcan'la. Arzu ederseniz tepsiyle getirelim. Belki daha sonra. Size afiyet olsun. Peki efendim. Güle güle canım. Aşkın bir deniz olduğunu düşün. Sen de onun içinde bir balık seni açıklara sürükleyip bilmediğin dünyaların kapılarını açabileceği gibi hırçın dalgalarıyla da kıyıya da vurabilir. Aşk yorucu ve tehlikelidir. Sevgi ise bir kayıkla iskelenin ilişkisine benzer. Kayık alıp başına gitse de döneceği tek yer vardır iskele. Huzurlu, sadık, dingin bir kucak. Sen hangisini tercih edersin? ...sizini de üzmek istemiyorum. Nil Hanım... ...ne oldu, neyiniz var? Siz... ...siz ağlıyor musunuz? Kusura bakmayın, kime arayacağımı bilemedim. Ama... Ben iyi değilim, Salma Hanım. Sizi rahatsız etmek istemezdim. Kötü şeyler yapmaktan korkuyorum. Herkes şu an iyi değil mi? Tabi, tabii gelirim. Sakin olun lütfen. Hemen çıkıyorum. Allah'ım, sen kızımı koru. Ne olur ona bir şey yapmasın. Ne olur. İyi geceler Efeciğim. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Önemli değil Nil Hanım. Kimseye bir şey olmadığına eminsiniz değil mi? Benim dışımda herkesin. Sizin için ne yapabilirim? Gelmeniz bile. Kimsem kalmadı benim. Ben ortalığı toplayayım biraz. Bırak kalsın. Bir kızlara Hayır. bakayım isterseniz. Çok yalnız. Sen benim dostumsun öyle değil mi? E, tabii, tabii öyleyim. İster misin? Hayır, sağ olun. Senden bir şey isteyebilir miyim? Nedir? Beni dinler misin? Soru sormadan, yargılamadan, sadece dinler misin? Elbette dinlerim. Yaşadıklarımı anlatırsam sanki biraz hafifleyecek gibi. Ben çok kötü bir kızım Salma. Çok kötü. Annem Fahri Bey'le evlendiğinde dokuz yaşındaydım. Zahra daha doğmamıştı. Başlarda beni sevdiğini sanmıştı. O güne kadar hiç baba şefkati görmemiştim ki. Sonra ben büyüdükçe Fahri Bey bana yaptıklar. Siz neden bahsediyorsunuz? Anneme söyledim. Bana inanmadı. Gidip Fahri Bey e anlatmış. Bunun üzerine beni yatılı okula gönderdi. ...başıma gelecekleri ise... ...o eve dönmezdi mi hiç? Evet Fahri, Fahri Bey, Bey... ...sana ne yaptı? Tecavüz etti.